Evet, devam edelim arkadaşlar. Bu sorular antrenman yapmak için de oldukça faydalı oluyordur gibi düşünüyorum. Birinci sorumuzun cevabı Ceyhan olacak arkadaşlar. Çözümü şöyle gerçekleştiriyorum. Vapur nehir boyunca ilerliyordu. İleride bir dağ görünüyordu. Peşinden ne gelecek? 2. Dağın üzerinde kurşun rengi bulutlar birikmişti. Dağ görünüyordu ya, hemen peşinden dağ ile devam ediyor bu anlatı. Burada ne var arkadaşlar? Sanki öyküleyici bir anlatıma benzeyen, hikaye eden küçük bir parça. Çevredeki ağaçların gölgesi suya düşmüştü ve son cümle, su durgundu ve vapurun önünde mavi kadifeden bir yol gibi görünüyordu. İkinci soruya bakalım. Bunun cevabı da Adana olacak sevgili arkadaşlarım. Neden? Bakalım. Ben dünyada yaşayan her bir insanın kardeşim olduğuna inanıyorum. Her birinin benim gibi bir kalbi, dostluğu anlayabilecek bir kabiliyeti ve güzellikler yaratabilecek iç kuvvetleri vardır. Bu dünyanın her kıtasında ben böyle kimselere hep rastladım. Yine Yeni Gine'nin vahşi, balta girmemiş ormanlarında onu karşımda buldum. Son olarak Tokyo'da ise hemen önümden gidiyordu. Bunun cevabı ise Bolu arkadaşlarım. Üstün kişiliği olan yazı, yazı kitaplarının örneklerine uygun, otomatik düzende yapılmış yazı değil, kendine has düzenlemesi olan yazıdır. Bu tür yazı, olumlu nitelikleri olan kişilere özgüdür. İyi bir yazının kişisel bir ritmi ve kendine özgü düzeni bulunmalıdır. Peşinden ne geliyor? Üçüncüsü. Akıl, elin canlılığını ve akışını bozup ket vurmazsa ritim düzenle bütünlenir. Son olarak düzenli, uyumlu, işlek bir yazı ortaya çıkar. Bakın, düzen ifadesinden sonra yine bu düşünce geliştirilmiş ve parça tamamlanmış görünüyor. Dördüncü soru ise cevabı Edirne olacak şekilde çözüyorum. Bir hayli yoksul bir adamdı. Tüm yoksulluğuna rağmen eli açıktı. Bir kız, üç yetişkin çocuğu vardı. Kız olanı gururunun esareti altındaydı. Erkek olanlar mahalledeki liseye devam ediyorlardı. 5'e bakalım arkadaşlar. 5. sorunun cevabı ise Edirne olacak.
Düşünce ve sanat adamları sözleri ve yazılarıyla dile değer kazandırır. Bu işi dile yenilikler getirmekten çok dilin olanaklarını çoğaltmak, gücünü arttırmak yoluyla yaparlar. Onları zenginleştirenler anlamlarını, kullanımlarını sağlamlaştırır, derinleştirir ama bunu dört bir yanı düşünerek, ustalıkla yaparlar. Yeni sözcükler getirme yolunu pek kullanmazlar. Zamanımızın yazarlarına bakınca herkesin harcı olmadığı anlaşılıyor bu işin diyerek çok güzel bir son cümleyle parça tamamlanmış. Altıncı sorunun cevabı ise Denizli olacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü bakın çok güzel bir giriş cümlesiyle parça başlıyor. Şiir, dilin ön planda olduğu bir sanattır. Bakın tır. Ne tır? Şiir. Şiir hakkında bir tanım yapıyor değil mi? Bence şiir işte şöyledir diyerek konuya giriş yapıyor. Bize şiir anlayışından, şiir hakkındaki görüşlerinden bahsedeceği anlaşılıyor. Neden? Çünkü giriş cümleleri parçanın neye dair olduğuna, neyi anlatacağına, ne hakkında konuşacağına kısa bir giriş yaparlar. Bu nedenle hemen ilk cümleleri bizim bu şekilde sezinlememiz gerekiyor. Bakın bu nedenle diye parça başlamaz değil mi? Ama peşinden geliyor. Hangi nedenle? Bu neden nedir? Şiirin dilin ön planda olduğu bir sanat olduğu görüşü üzerine konuşacak. Bu nedenle açıklamaya gidiyor. Kimse şiirin diline ilgisiz kalamaz bakın dil. Görüyorsunuz değil mi? Konu işte burada. Şiirin dil üzerine kurulduğuna dair görüş. Peşinden de açıklamaya çünkü ifadesiyle devam edecek. Çünkü şair her şeyden önce bir kelime yorumcusudur. Onun hüneriyle söz şiirsellik kazanır. Okuyucunun da dikkatini bu ahenk çeker. Şimdi hep birlikte 7. soruya bir çözüm bulalım. Bu sorunun cevabı baştan söylemek gerekirse Ceyhan olacak. Eyfel Kulesi 300 metre yüksekliğinde ve 200 bin metrekare alana sahiptir. Zirvesindeki televizyon vericileri 27 santim daha yükseklik kazandırır Eyfel'e. Günümüzde yaygın olarak kullanılan çelik yerine demirden inşa edilmiş özel teknikler sayesinde günümüze kadar ulaşmıştır. Eyfel Kulesi her 7 yılda bir 60 ton boyayla boyanır ve bu çalışmalarda 25 boyacı görev yapar. Peşinden ne gelecek son cümle olarak? 15 ay süren bu çalışmalarda 1500 fırça, 5000 zımpara kağıdı ve 1500 iş tulumu tüketilir. Hangi çalışmalarda arkadaşlar? Boya işinde değil mi? Burada boya işinden bahsediliyor. Peşinden de fırça, zımpara kağıdı, boyamakla ilgili Eyfel Kulesi'nin her 7 yılda bir boyanması ile ilgili düşünce devam ettiriliyor.
8. soruya baktığımızda cevabın Ceyhan olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. Çocukken en sevdiğimiz yüz onunkiydi. Onu gördüğümüz zaman sıralanır birer birer ellerini öperdik. Hemen aldığı şekerleri çıkarmasını isterdik. Zaten o da bunu bizden beklerdi. Derhal elini cebine atar, güleç bir ifadeyle bize şekerleri dağıtırdı. 9. sorunun cevabı olsa olsa Ceyhan olur diye düşünüyorum. Bakalım siz de hemfikir misiniz benimle? Bakın giriş cümlesi ne? Rock'n'roll özneyi bulduk. 1950'lerin Amerika'sında ortaya çıkan bir müzik türüdür. Bakın tespiti yaptı, tarihsel bilgiyi ortaya koydu. Bu parçada ne hakkında konuşacağına dair niyetini belli etti. Bu tarihten sonra, hangi tarihten sonra? 1950'lerden sonra değil mi? Hızla ilk önce tüm ülkeye, ardından da tüm dünyaya yayılmış arkadaşlar bu müzik türü. Peşinden ne diyecek? Bu müzik türü daha sonra sadece rock olarak adlandırılacak müzik türlerine bölünmüştür. Bakın peşinden bu bölünmelerden sonra aldığı haller 1950'lerden 1990'ların ortasına kadar en çok dinlenen müzik türlerindendir. Peşinden en son olarak genellikle elektro gitar, bas gitar ve bateri eşliğinde söylenir. Son bilgiyi de ortaya koydum. Sorunun cevabının Bolu olduğu kanaatindeyim arkadaşlar. Bakalım çözümümüz doğru mu? En sıcak aylardan birini yaşadığımız şu günlerde saç bantları, taçlar, eşarplar hayat kurtarmaya devam ediyor. Bakın konu nedir? İşte saç bantları, eşarplar değil mi? Ortaya konuyu koydu. Konuyu ortaya koyacak. Giriş cümlesi ele verecek. Ne hakkında konuşacaksa bir giriş yapacak arkadaşlar. Onlar sayesinde, ne sayesinde? İşte bunlar sıralamış. Onlar sayesinde gönderme yapıyor bakın. Değil mi? Her bir cümle kendisinden önce gelene gönderme yapacak giriş cümlesi hariç. Onlar sayesinde aceleniz olduğunda ya da canınız uğraşmak istemediğinde saçlarınızı sıradan bir şekilde toplayarak bile şıklık yaratabilirsiniz. Zamandan tasarruf sağlayarak sıklığı yakalamak, şıklığı yakalamak için yapmanız gereken çok basittir. Saçlarınızı hiç özenmeden yukarıdan kendi etrafında dolayarak topuz yapıp firketelerle tutturun, bu kelimeyi ben de bilmiyordum. Son olarak ince ve renkli iki tacı saçınıza takın. Evet.
Gelin 11. soruya bir cevap arayalım arkadaşlar. Acaba şöyle yapsak oluyor mu, ne dersiniz? Spor yapmak günlük hayatın sıkıntısını en aza indirgemek için biçilmiş kaftandır. Hareketli olmak, yürümek, jimnastik yapmak, koşmak, vücudumuzun hücrelerine birikmiş olan toksin temizler. Peşinden ne geliyor olabilir gibi şöyle bakıyorum. Peşinden ne gelebilir arkadaşlar? Toksinlerden arınan, toksinlerden bahsetti ya, bakın hemen ipucunu vermiş. Toksinlerden arınan insan daha canlı ve atak olur. Bu da insanın genç ve dinamik kalmasını sağlar. Bir gerekçe. Son olarak her gün spor yapmayı alışkanlık haline getirirsek, geçen zamanın bizi yaşlandırmak için zorlanacağını fark ederiz. Bakın burada da bir parçanın tamamını tespit eden bir cümleyle, bir niyetle, parçanın yazılma gerekçesi olacak şekilde bir sonuç cümlesiyle parça noktalanmış.